Arkadaşlar merhaba. Raife Hanım'ın yanındayım. Raife Hanım bundan e, yaklaşık bir buçuk iki ay önce ürünümüzle tanıştı. E, ve ürünümüzden aldığı ve bugün benimle paylaştığı çok güzel bir sonucu var. Sizlerle de paylaşmak istedik. E, Raife Hanım, anlatabilir misiniz? Neydi sıkıntılarınız ve nasıl sonuçlar aldık?
Ya ben ağrılarım için almıştım bu bandı ama e, sonra izlediğim bir videoda işte göz katarağı falan iyi geldiğini e, izledim. E, ben de bir denemek istedim çünkü bende sarı nokta hastalığı vardı. E, bu pandemi döneminde gidememiştim doktora, yazıları okuyamıyordum. E, iki defa sadece yapıştırdım ve şu an yazıları çok güzel okuyabiliyorum. E, aklıma gelmişken dedim Gülten Hanım'a bahsedeyim bundan. E, gerçekten iki günde, e, pardon dört günde diyeyim çünkü e, yirmi, kırk sekiz saat kalmıştı. İki defa yaptım ve şu